Çağlar Ökten'in oğlundan, Seda Sayan, açıklaması, o benim annem değil. Haberin detaylarına geçmeden videomu beğenirseniz sevinirim. Seda Sayan, Çağlar Ökten ile 24 Nisan'da nikah masasına oturmuştu. Prag'da düzenlenmesi gereken nikah, ünlü şarkıcının ekibinin yaşadığı vize sorunu nedeniyle Beşiktaş'taki bir otelde gerçekleşmişti. İstanbul'da sessiz sedasız dünya evine giren çift, ardından balayı için Paris'e gitmişti. Sayan, geçtiğimiz günlerde ise kayınvalidesi, kayınpederi ve eşinin oğlu Arthur ile buluşmuştu. Şarkıcı, birlikte çekilen o karelerini sosyal medya hesabından yayınlamıştı. Ökten'in oğlu Arthur, bir takipçisinin, "Sırtın yere gelmez oğlum. Seda annen var," sözlerine verdiği yanıtla gündeme geldi. Arthur, o kullanıcının yorumunu, "Bir Seda benim annem değil, ben ona, abla, diyorum. İki benim sırtım gerçek annem sayesinde yere değmez, o benim arkamda. Seda abla değil," şeklinde cevapladı. Videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.